İftar öncesi bir motor gezisi yapalım. Şöyle kiraz bahçelerinin arasına doğru. Arkadaşlar bu çorap, ten çorabın uç tarafı değil de diğer tarafını, giriş tarafını aksiyon kamerasının üzerine uyguladım. Şu an için rüzgar almıyor o sayede ve gayet güzel oldu. Hem böyle deneme yapacağız şimdi. Gezeceğiz. Nereden gidelim? Soldan gidelim. Sultandağı güzel bir yer. Bahçelerle, yeşillikle, ormanla iç içe resmen. Meyve zamanı buralar iyice şenlikleniyor. Daha da insanlar buralara doluyor. Bahçe evler var, oralarda oturuyorlar. Çok eskilerden meyve aşırmaya gelirdik biz buralara. Şimdi her tarafı meyve ve insanlar da artık daha dikkatli şey yapıyorlar. Yani meyve ağacından koparırken zarar vermeden koparıyor. Dalını kırmıyor. O sayede bahçe sahibi de bir şey demiyor. Yoldan geçerken söyleseniz zaten bedava yiyebilirsiniz meyveden. Bilhassa şu bahçeden çok meyve çalmışlığımız olmuştur. Aşırmışlığımız. Kirazların olmasına yaklaşık bir ay var. Burada bisiklet sürmek de güzel oluyor. Biz o zamanlar bisikletle gelirdik. Hepimizde böyle motorlar falan yoktu. Nadiren mobilet vardı.
Şu doğanın kokusunu bir duysanız. İnanın çok güzel. Bu bölgeden de genelde böğürtlen toplardım. Ya bu kirazlar ne kadar irileşmiş. Yukarı tarafa gidelim. Sol tarafa gitmeyelim. Şöyle bakalım. Buralarda bolca meyve var. Ceviz de çok. Sonbaharda ayrıyeten de ceviz yemeye de geliriz böyle. Biri bahçe suluyor sanırım. Suyun içinden geçeceğiz şimdi birazdan. Evet. Oruç olunca da bu suyu görünce böyle içesim geliyor. Motora bugün bu çanta tarzı heybelerden aldım, deri görünümlü. Arkaya da bu sosis tarzı olanlardan taktım. İçine anahtar setimi koymuştum. Bu motorların yanında geliyor ya. Buji anahtarı falan filan. O şıngırtı yapıyor şimdi. Onu sanırım bir beze sararak koymak lazım parça parça. Her taraf cıvıl cıvıl. Ha, kaplumbağa. Bakın. Pişt pişt pişt. Aman. Şuradan geçelim abi. Yavaş yavaş gidelim şuradan. Ha, saka. Sakalar ne kadar güzel gözüküyor.
Evet. Bu yollar sanki daha düzgündü ama bir buradan grader tarzı bir şey geçmiş sanırım. Yollar yanlara doğru biraz genişletmiş. Buranın daha düzgün olduğunu hatırlıyorum. Çok güzel kokan bir şey var burada ya. Oo. Alafalak gitti. Ala karga. Şurada çok güzel bir gül kokusu gibi bir şey geliyor. Şöyle doğanın sesini de dinleyelim biraz. Çok güzel bir ortam var. Bu güzel koku hem sanırım kayısılardan geliyor. Bir de şey var. Bazı yerde bu kuşburnu açmış yabani gül. Onun kokusu sanırım. Şu yolun güzelliğine bak ya. Bir foto alalım buradan. Motora bir sıvı ayarı istiyor.
Geçenlerde şeyini yeniledik. Orta silindir bölümünü, piston bölümünü subapları da yeniledik. Kısa bir süre sonra yeniden bir sıvı ayarı gerekecek. Ufak ufak istemeye başladı. Subaplar yerine iyice alıştı. Yeni şeklini aldı. Onu da bir gün bir yarım saatte yaparız herhalde. Yani meyveler biraz daha olsun. Şöyle kısa bir 5 dakikalık turda meyvenizi de yersiniz. Oksijeninizi de bolca alır gelirsiniz evinize. Şuradan sol tarafa doğru da gittiğimizde evimize varacağız. Şu ev çok hoşuma gidiyor bahçenin içerisinde. Bayağı geniş, büyük. Şurada kaydı bitireyim.